otuz beşinci uygulamayı yapıyoruz. Line komutuyla önce ortho modu açıkken yüz boyunda bir çizgi çizelim yaklaşık. Aynı şekilde alt tarafa da ekseni belirlemek için bir çizgi daha çizelim göz kararıyla. Ve bu çizdiğimiz çizgiyi yukarıya elli birim olarak offsetleyelim. Offsetleme mesafesini elli yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgiyi yukarı doğru offsetliyoruz. İki merkezimiz olacak. Tek merkez olacak. İki dikey olarak aynı eksen üzerinde. Şimdi circle komutunu çalıştıralım. Bu alt kısmın çakıştığı yerden bir çember çizeceğiz. Bu çemberin yarıçapını yirmi olarak girelim. Şimdi bir çember daha çizeceğiz aynı merkezden. Bunun da yarıçapı yirmi beş. Bir tane daha çiziyoruz. Bunun da yarıçapı on beş olacak. Şimdi ortadaki çemberin çeyrek noktalarına üç tane çember çizeceğiz. Bunun için circle komutunu çalıştıralım ve önce buraya çizelim. Çemberlerin yarıçapı iki buçuk olacak. iki buçuk yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu çemberimiz tamam. Aynı şekilde bu üstte de çiziyoruz bir tane ve bir tane de buraya çiziyoruz. Şimdi bu altlara yay çizeceğiz sağa ve sola. Yay çizme komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası burası. Bitiş noktası için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bitiş noktasını işaretliyoruz. Yarıçap için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve yarıçapı beş olarak yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da çiziyoruz yayı. Başlangıç noktası burası, bitiş için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bitiş noktasını işaretliyoruz. Yarıçapı vermek için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve yarıçapı da beş olarak yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi trim komutuyla bu yayların altında kalan kısmı siliyoruz. Trim komutunu çalıştırıp bu iki çizdiğimiz yayı seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Ve kesecek, kesilecek noktaları bu şekilde tıklayarak kesiyoruz. Şimdi yukarıdaki çemberleri çizelim. Circle komutunu çalıştırıyoruz ve buraya bir çember çiziyoruz. Bu çemberin yarıçapı beş. Aynı şekilde bir daha çember komutunu çalıştırıyoruz ve aynı merkezden bu sefer yarıçapı on olan bir çember daha çiziyoruz. Line komutunu çalıştıralım ve bu büyük çemberin çeyrek noktalarından aşağı doğru bir çizgi çiziyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da çiziyoruz.
Şimdi trim komutuyla buradaki fazla çizgileri kesip atıyoruz. Bu iki çizgiyi ve bu yayı seçiyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu çemberin yarısını kesip atalım. Bu arada kalan yayın yarısı bir kısmını kesip atıyoruz. Ve burada taşan çizgileri kesip atıyoruz. Enter tuşuna basarak komuttan çıkalım. Şimdi resmimizde fazla olan çizgileri kısaltalım. Bu şekilde resmin daha iyi görünmesini sağlayabiliriz. Break komutuyla bu yayın yine fazla olan tarafını bu şekilde kesip atıyoruz. Evet, bu şekilde bunları kesip attıktan sonra şimdi eksen çizgisi olması gerekenleri eksen çizgisi yapacağız. Ondan önce buradan eksen çizgisi tipini yükleyelim. Center ikiyi seçelim buradan. Ve OK düğmesini tıklayalım. Şimdi bu eksen çizgisi olacak çizgileri seçiyoruz. Ve buradan bunları eksen çizgisi yapıyoruz. Rengini isterseniz kırmızı yapalım ve kalınlığında sıfır virgül on sekiz yapalım. Escape tuşuna basarak çizimimizi kontrol edelim. Evet, bu uygulamayı da bu şekilde tamamladık.